Yani e, infaz düzenlemesinin öncesinde ciddi anlamda tartışmalar vardı. E, o tasarı hazırlanmadan önce e, ne gibi bir içeriğe sahip olması konuşuldu. Sonrasında tasarı gündeme geldiğinde e, bunun nasıl bir e, düşüncenin yansıması olduğuna dair görüşler beyandı. Malum e, siz de görecek yayınımızda da konuştuk. Düşman hukukunun bir yansıması olarak e, infaz düzenlemesi yapıldığını e, fark ettik. Ama bir ümit e, acaba e, bu e, düşüncenin e, e, yansıyan kısımları maddede çıkartılır mı? Meclisteki tartışmalarına da bu gündeme gelip akli selim hakim olur mu diye ümit ettik. Ancak geldiği gibi e, herhangi bir değişiklik yapılmadan meclisten geçti. Ve sonrasında e, yer başka bir çözüm yollarıyla Türkiye on dört Nisan'da Cumhurbaşkanı tarafından bu yasa imzalanarak yayınlandı ve yürürlüğe girdi. Cumhuriyet Halk Partisi bu yasanın iptali için e, Anayasa Mahkemesi'ne şekli e, yanda e, mahsurlu olduğuna dair e, görüşlerini der, derc ederek ve dile teklifi başvurup iptalini istedi. E, bu konuyu konuşmak istiyorum sizinle. E, Anayasa Mahkemesi'nin e, Anayasa Mahkemesi de C H P'nin e, iptal için gitmesindeki temel gerekçesi neydi? E, neden e, bu yasa iptali için Anayasa Mahkemesi'ne gitti C H P? Kısaca e, izleyicilerimize bu konuda bilgi vererek başlamak yarar olacaktır diye düşünüyorum. Şekiller açısından e, gitti. Tabii onun belli bir süresi olduğu için onun bir süresi o ömürlük süre içerisinde e, şekil açısından e, yasan ihlali, anayasa işlemlerimi götürmek zorunda. O nedenle kendileri yaptıkları açıklama marifeye şekil yönünden onun başvurusunu özel şekilde yaptı. Esas ve ilgili değil, başvuru yapacaklarını deklare ettiler kamuoyuna. Yani bu o e, bizim anladığımız kadarıyla e, Ana Muhalefet Partisi e, fiili bir af olarak görüyor. E, gerekçe olarak da bu temelen daha önce dört bin altı yüz on altı sayılı yasa olarak e, e, Haşem Asfet diye bilme dört bin altı yüz on altı sayılı yasadaki gibi bir duyum söz konusu olduğunu düşünmüş olacak ki e, şekil yönünden Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Yani e, anayasanın öngörmüş olduğu e, herhangi af kanun çıkarma hususundaki e, karar yeter sayısının bulunmaları. Hayır bir iddia e, ile gidiyor. Ama alısı da e, aflar için özel düzeni var galiba. Ya da affa, e, affa dair yasal düzenlemeleri e, şekle dair e, gereklikleri genelde farklı. Belki bu kadar biraz bilgi verebilirsiniz. Anayasanın seksen yedi ve seksen sekizinci maddelerinde e, Meclis İç Tüzüğü'nün doksan ikinci maddesinde e, bu hususlar düzenlenmiş. Maddelere göre e, af e, kanunlarında Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının e, beşte üçünün e, bulunma oy vermesi lazım kanun kanunlaşması için. Mevcut milletvekili sayısına göre üstelik üç yüz altmış milletvekiliyim e, evet demesi gerekiyordu. E, işte bu sayı e, yanlış adı için kanun kabulünde e, Ana Muhalefet Partisi bu gerekçeyle e, Anayasa Mahkemesi'ne başvurusu bulunuyor.
Peki yani e, işte Anayasa Mahkemesi'ne başvuru gerekçesinde veya kamuda da bu ciddi anlamda yazıldı. Bu noktada düşünceler e, ileri sürüldü. Yani son infaz düzenlemesi e, özel bir af yasası mıdır? Veya işte buna dair e, ileri sürülen argümanlar nelerdir? Yani af yasası olması anlamında.
Yani e, tabii e, her bir maddesini o zaman aynı ayırmak lazım. Yani bazı e, maddeler sadece e, işte şartı salıverme sürelerindeki değişikliğe uyum sağlamak için e, konulması gereken maddeler olduğu için o yasa kapsamına girdi. Bazıları o kanun amacı, esas hedef aldığı amaca yönelik maddeler. E, dolayısıyla bir af olup olmadığını karar verebilmek için e, hangi maddelerin şekil yönünden anayasaya aykırı olduğuna dair bir e, başvuruyu da görmek lazım. E, sanıyorum e, bazı e, ve suçların, e, bazı suçları istisna tutarak daha doğrusu kalan diğer bütün suçların infazının şartla tahliyesini öngören hükümlerde değişiklik, yani şartlı tahliye süresini e, indirilmesi yönündeki değişiklik e, fiili bir esas şey olan fiili bir af olarak kabul ediliyor. Yani kanun yüz yedinci kimin maddesi birkaç madde daha var. E, şimdi e, bu maddedeki değişiklik af olarak kabul edilirse o zaman e, o dört bin altı yüz on altı sayılı yasadaki düzenleme halel bir tüm çıkıyor ortaya zaten kendiliğinden. E, bu temelen bundan dolayıdır. Yani o e, e, yasada pek çok madde, yani sadece Ceza İnfaz Kanunu'nda değil, Feda Mahkemesi Kanunu'nda, Türkiye'de Kanunu'nda birçok madde değişik var. Yasanın tümüyle ilgili belli maddeleriyle ilgili zaten buradakilerde e, incelenen konu olan madde galiba geçici altıncı maddesi var ilgili yasanın. Yani geçici altıncı maddesi de e, yani buna dair düzenlemeler var. otuz Şubat iki bin yirmi tarihine kadar işlenen haksızlıkları anlamında şer'en salıvermeye dair e, çok e, illa olacak düzenlemeler getiriyor. Ama biz sayıları sadece ilk sefere de mahsus olmak üzere e, daha diğer diğer düzenlemeleri e, genel olarak yapılan bir değişiklik. Yani hani belli bir e, geçerli süresi olmayan e, ve e, ileride uygulanması e,
Muhtemelen yani uygulanacak olan hükümler. Çünkü otuz Mart e, iki bin yirmi tarihinin önceki sene suçlarda koşullu salıverme süresini e, ve denetimlik de, ve denetim serbest'e yaralanma süresini kanun koyucu bir yıldan üç yıla kadar çıkartıyor. Ama uygulamada bir yıl. Şu anda getiren düzenlemede de zaten bir değişiklik yok. Andaki istisnai olarak diyor ki e, koşullu salıverme süresine üç yıl kalanlara da, da ben denetim serbestten e, yer aldığıma e, imkanı tanıyorum diyor. Herhalde bu madde üzerinde tartışmalar sürüyor. Çünkü bunu getirirken de böyle bir düzenlemeyi e, bazı suçları kasten alıp öldürme, e, işte dinsel suçlar e, ve e, terör suçları gibi İsrail suçları haricinde Türk suçları açısından bunu e, uygulayacağını e, yani belirtiyor yasa yasa koyucu. Bunun özel af olduğu e, galiba iddia edildi anladım. Birden hem yani bunun toplumun birkaç mantığına ve unsur ki siz yazdığı mantığında e, kendi işte onun sınırlarını yani zaman yönünde ve kapsam yönünde sınırlarını yine yayındırmada e, burada yola çıkan ki diyor tabii burada e, önemli olan yasanın artık şekiller açısından e, e, anayasaya uygun olup olmamasından da öte e, esasına yönelik esasının ki getirdiği karmaşanın kemeli insan haklarına e, e, nasıl bir dinamit attığına ve şey ve kanzım konusu bakımından diyor. Yani burada C H P'nin de taldı e, dikte alanına dikkat çekiyor. Çünkü evet yani Anayasada e, şekil bakın bunlarda herhangi bir yasanın de, iptal için Anayasa Mahkemesi gibi belirsiz bir süre sınırlaması var. Yani yayda da tarih itibariyle on gün içerisinde bu başvuru yapıl, yapılması gerekiyor. Ama e, bu başvuru ayrıca yapması e, gerektiren bir şart yok. Yani siz e, her iki e, talebinizi yani hem şekil yönünden hem de esas yönünden taleplerinizi ayrı dilekçeyle Anayasa Mahkemesi'ne götürebilirsiniz. Buna bir yer yok. E, C H P'nin yani önce şekil yönünden başvuru yapması ve bazı sualda esası dair başvuru yapacağı e, birikmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu e, bir şekilde işte çeliklere de barındıran e, bir yaklaşım. Biraz bol konuşmak gerekiyor. Evet, şimdi tabii kamuoyuyla yaptıkları açıklamalarda e, şekil yönünden iptal başvurusunun çünkü on gün süresi var. Esas yönünden iptal başvurusunun altmış gün süresi var. Resmi gazetede yayınlanma tarihinden itibaren bu gerekçeyi gösterir. Belirli tabii yine sahiden haklı. Kendi o bir şey denilmedi ama şimdi bu yasanın e, komisyon aşamasından itibaren e, Kiler Hull'taki tartışmaların dair bütün aşamalarına katılan bir e, siyasal partinin, bir ülkenin ana muhalefet partisini e, bu yasadaki hukuka aykırı bütün hususları zaten ezbere biliyor olması lazım. E, yani sadece milletvekilliğinden milletvekillerinin işte danışmanları var. Onları kaleme alabilecek yeterli dollama sahip pek çok hukukçuları var. E, şimdi e,
Toplamda hukuk devleti ilkesini, özellikle de hukukun e, yasılma amacı itibariyle, yani bir salgın tehlikesinden yola çıkılarak düzenlendiği için özellikle de yaşam hakkına, eşitlik ilkesi ayrımcılık e, yasağına aykırı dururken e, bir ana muhalefet partisinin e, şekil yönünden eksiği ön plana çıkarması, onun üzerinden e, bir kamu, dolayısıyla kamuoyunu böyle yani hukuki şeyini bir tarafa bırakalım. Yani bir muhalefet, e, bir, bir siyasi anlayış açısından da e, baktığımızda bayağı sorunlu bir durum. Çünkü insanların doğuda yaşam hakkına, insanlar hakkında ve insanlar arasında e, keskin bir ayrımcılığa e, de yayın müthiş bir eşitsizliğe yol açan bir durum var ortada. Ben muhalefet yaparsanız öncelikle bir denme, yani yeri yerine o etrafını alsın. E, bu kadar artık hayatı hükmü e, haiz kolaylıkla gerçekleştirilebilen e, esas sebepler dururken e, şekil yerinden başvuruyla o tertip mafra işte marifet yapı diye film de gösteriyorlar. Her aslında Anayasa Mahkemesi'nin önünde de e, yani çok geniş bir tercih hakkı da bırakmış oluyor. Yani muhalefet partisi bu, bu şekilde bir değil, yani taleple onun önüne gitmekte. Çünkü e, şu anda şekil yönünden e, mahsullu taraflarını ön plana çıkartarak bu infaz düzenlemesini iptal için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi ilk ön incelemesini bu başvuruya dair yarın yapacağını açıkladı. altı Mayıs, evet. Dolayısıyla altı Mayıs sonrasında esaslı ilişkin incelemesini ve kararı ne zaman vereceğine dair yol haritasını belirleyecek. E de C H P sonrasında ikinci bir başvuru yaparak aynı düzenlemenin esas yönünden de incelemesini talep edeceğini belirtti. Onun da bir hafta on gün içerisinde açıklanacağını belirtti temsilcileri Mart içerisinde. Multa e, gerekçenin ayrıntılarına dair e, bir şey söylemediler ama genel anlamda konuşturur. Anayasa Mahkemesi bu durumda e, yani tabi Anayasa Mahkemesi'nin son beş yılda dört yılda e, çizdiği rotaya da çok iyi bakmak lazım. Yani takip ettiği yolda çok iyi bakmak lazım. Yani böyle kritik bir düzenlemenin e, bu şekilde bir talep önüne gelmesini e, nasıl değerlendireceği şu anda mualla. Yani çünkü önceki içtihatlarını e, çok rahat göz ardı edebilen, bunu e, değiştirirken de herhangi bir e, izahat getirme gereği hissetmeyen bir mahkeme e, profili var önümüzde. Kaldı ki e, mevcut üye e, e, kompozisyonu düşündüğümüzde, çünkü çoğunluk itibariyle mevcut iktidar tarafından belirlenen e, üye yapısına sahip ki zaten muhalif olanlar da e, yani on beş Temmuz sonrasında kendi yarı muhalif örgütlerini e, yani hukuk aykırı olarak ihraç edip tutukladılar ve bunların tüm başvurularını reddettiler. Yani böyle bir anayasa mahkemesi var önümüzde. Yani bu başvurunun e, siyasi iradeden farklı olarak değerlendirilmesini çok e, ben e, ihtimal dahilinde görmüyorum. Yani muhtemelen siyasi irade, çünkü böyle bir düzenleme çıkarken ki e, kamu niyasının iradesinin mahkemede bir karşılığı olacak. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı başvuru da aslında bu karşılığa zemin hazırlamış olacak.
Anayasa Mahkemesi bu başvuru reddedebilir. Ki zaten o zaman e, iftarlar paralel bir e, yol takip, takip etmiş olacak. Bir sıkıntı e, yaşamayacak bu anlamda. Kabul ettiği takdirde de bir sıkıntı yaşamayacak. Çünkü zaten yine siyasi iradenin e, yani dışında anlamda bir